Yavaş. Yavaş yavaş. Ne oldu kızım? Baba. Evet yatıyorlar, uyuyorlar. Hadi gelin. Tamam hadi. Evet kızım, uyuyorlar. <laughs> Evet oğlum. Dozer var orada. Kardeşi bıraktın ama. Kardeşin elini bıraktın. Niye bıraktın? Eve gidiyoruz hadi, eve gidiyoruz, eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Kardeşin elini tut. Tut kardeşin elinden. Evet, bay bay. Bay bay, uçak gidiyor. Evet hadi.